Merhabalar Baraka Sound sakinleri, tekrar hoş geldiniz. Ben Baraka Sound'dan Sezer. Bugün serimizin 15. videosunu çekeceğiz ve konumuz Midside. Midside EQ, Midside EQ diyeyim öyle. <laughs> Şey yapmayayım fazla. Fazla uzatmadan ben konuya gireyim. Orada devam edelim. Evet, projemiz önümüzde. Örnek göstereceğimiz proje. Sanırım 11. videoydu. Sagopa Kajmer Kırık Çocuk adlı parçasını birlikte beraber yapmıştık. Kısa bir özet buradan geçeyim. Siz yaptığım videoyu izlersiniz. Hani o videoyu, orijinal videoyu izlersiniz. Ben burada bir demo göstereyim. Stretch falan yaptık hatta. Bildiğiniz üzere setup falan lazım kayıtları alabilmeniz için. Ama ben burada VST ile yaptım. Bir dinleyin. O videoda nasıl yaptığımı görürsünüz. Takip edersiniz. Hemen açayım size. Hatta ilk vokalle dinleyin. Ondan sonra şey açayım, stretch açayım.
Kırk çocuk kartonu sermiş asfalta. Altı pilli kaset çalar, Planet Rock çalar. Poppin', lockin', robots ve de down rock. İki pika parasına mikser so.
Evet. Sagopa Kajmer'e bu şekilde bir çalışma yapmıştık. Baştan VST'leri de göstermeyeceğim. O videoda izlersiniz. Neyse, biz konumuza geçelim. Evet. Şimdi asıl konumuz Midside EQ ve bu Midside EQ'yu genelde dikkate almıyorsunuz birçoğunuz, ben eminim ki kullanmanız lazım. Şöyle hatta hemen ben açayım. Filter'dan kullanıyoruz. Bilginiz olsun. Bir saniye. Şimdi açtık. Arcade'den değil de pardon, şey de buradaydı. Evet. Şimdi şöyle Pro EQ'müzü açtık. Pro EQ 3 kullanıyorum şu an. Bilginiz olsun. Şöyle yaptık. Bir dinleyelim. Evet. Mesela ben buradan bir bölgeden stereonun yükselmesini istiyorum. Doğru mu? Şimdi burayı side yapıyorum. Ama ben diyorum ki bu taraftan da mononun eksilmesini istiyorum. Gördüğünüz üzere. Şöyle dengeli.
Şu şekilde. Mouse'unuzun orta tuşuyla da ileri geri yaptığınız zaman şu şekilde ivme verebilirsiniz. Ama ben bu tarafı dinamik EQ gibi kullanmak istiyorum. Anladın mı? Şuraya geliyoruz. Tamam mı? Birazcık bunu aşağı aldım. Multiband limiter gibi düşünün. Ama bu kontrol amaçlı. Bu Pro EQ'nün, daha doğrusu birçok EQ'de vardır bu da. Yani ben genelde bunu kullanıyorum. Birçok stok EQ'de de vardır. Yani bunu kullanmanız lazım. Parçanızı dengelersiniz yani. Özellikle. Hatta açalım, dinleyelim. Evet. Şimdi dinamik yaptık bunu. Bu şekilde yaparsanız verim alırsınız. Şimdi şöyle yapalım. Main EQ'de de deneyebiliriz. Şimdi mesela şunu alalım. Master'a, yani main kanala atıp kontrol edelim. Şunu şuradan kapatalım. Çok farkını görürsünüz yani. Şimdi.
40 çocuk kartonu sermiş asfalta, altı pilli kaset çalar, Planet Rock çalar. İki pikap arasına mikser sok. 40 çocuk kartonu sermiş asfalta, altı pilli kaset çalar, Planet Rock çalar. Poppin' lockin' robots ve de down rock. İki pikap arasına mikser sok. 40 çocuk kartonu Poppin' lockin' robot. 40 çocuk kartonu sermiş asfalta, altı pilli kaset çalar, Planet Rock çalar. Poppin' lockin' robots ve de down rock. İki pikap arasına mikser sok. 40 çocuk kartonu sermiş asfalta, altı pilli kaset çalar, Planet Rock çalar. Poppin' lockin' robots ve de down rock. İki pikap arasına mikser sok. 40 çocuk kartonu sermiş asfalta, altı pilli kaset çalar, Planet Mikser sok. 40 çocuk kartonu sermiş asfalta. Altı pilli kaset çalar, Planet Rock çalar. Poppin', lockin' robots ve de down rock. İki pick-up arasına mikser sok. 40 çocuk kartonu sermiş asfalta. Altı pilli kaset çalar, Planet Rock çalar. Poppin', lockin' robots ve de down rock. İki pick-up mikser.
Evet. Şimdi hamle yapacağımız yerler tabi sizin parçanıza göre de değişecektir. Mesela şu frekansta parça biraz boğuluyor değil mi? Monosuna ki gerçi low end'te falan ayar çekilebilir, sorun değil de illaki projeden projeye değişecek. Mesela buradaki boğuk sesi birazcık indirdim. İnce ayarlar yaparak parçanızı şöyle şekillendirebilirsiniz. Mid-Side EQ ve bunun farklı versiyonları da var. Mesela ben bunu kapatayım, Studio One'da şöyle farklı bir versiyonu var. Nasıl diyelim size? Mesela buraya geldim ben. Mix Tool yazalım. Mix Tool. En öne attım. Bir tane daha atalım. Yani DAW'lardan, hani DAW dediğimiz kullandığımız programlarla da alakalı çeşit çeşit teknikleri var. Hani bu zaten belli. Hepiniz araştırıyorsunuz. Bunu en alttaki değil mi bu? Evet. Artı 6 yapmamız lazım. MS Transform. MS Transform. Dinleyelim bir dakika.
40 çocuk kartonu sermiş asfalta. Altı pilli kaset çalar.
MS Transform yaptığımız zaman en alttakini 6 gain vermek zorundayız. Çünkü yukarıdaki kısıyor bu sefer. Ona göre bir dağılım yapılacak. Yani sağa sola bir ayar çekilmesi lazım. Şimdi buna geldik. Hani Studio One'dakini bilmeyenler için söylüyorum bunu. Bundan faydalanın hazır. Konumuz Midside. Buraya giriyoruz. Şimdi şöyle yaptık. Splitter'ı şuraya sallıyorsun, tamam mı? Ne oldu? Left ve right sana verdi. Channel split diyelim. Yani ayırma. Şimdi Evet, şöyle yapacağız. Buraya şurada şey açılması lazım da. Altı da değişmiş olabilir ama bunu genelde yapmıyorum ben. Altında mıydı, üstünde miydi? Neyse, şimdi şöyle yapacağız. Şuraya alıp atabiliyoruz. Left ve right. Left right kontrolümüzü yapacağız. Sıfırlayalım. Bu left'imiz. Şimdi tam mix tool'a tekrar girelim. Şöyle pinleyelim. Bu şekilde de yapabiliyorsunuz. Yani Studio One'ın özelliklerinden biri bu. Split ederek işinizi yürütebilirsiniz. Buradan hani affedersiniz daldan dala böyle uzar gider bu. Buradan atabiliyorsunuz. Buradan ayar çekebiliyorsunuz. Yani mid-side'ın tek bir EQ'den olduğunu şey zannetmeyin. DAW dediğimiz konu yani bu program. Programdan programa değişecektir. Yeterince açıklayıcı olmuştur yani bunu kullanmanız lazım. Kanaldaki birçok frekansa hükmedersiniz. Dinamik EQ gibi düşünün ama mono ve stereo'yu kontrol ettiğinizi şey yapıyorsunuz yani onu kontrol ediyorsunuz. O da size zenginlik katacaktır parçanıza. Farklı şeyler de çıkartabilirsiniz. Tabii şu anki parçayla uyguladığımız bunlar daha da değişik soundlarda çok dolu bir projede bu sizin eliniz ayağınız olur. İşinizi görür her türlü. Dediğim gibi projemizi 11. videoyu sanırım. Zaten alta gezerseniz görürsünüz. Hatta alta da bırakabilirim bunu. İzleyin parçayı nasıl yaptığımızı. Melodik tekno'da yapıyoruz. Fırsat buldukça ben projeleri zaten yaparak, uygulayarak sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum ben. Lütfen beğeni atmayı unutmayın, yorum atmayı unutmayın. Instagram hesaplarımız da var biliyorsunuz. Oradan da bizleri takip edebilir, sorabilirsiniz aklınıza gelen bir şey olursa. Ben genelde siz bu videoları izlerken ben sezonda olurum. Bir DJ'nin hayatını düşünün yani. Neler yapıyor, sahne kuruyoruz. Otelin gece kulübü var, ben orada çalıyorum. Sahilde partilerimiz oluyor.
Hepsini ben size paylaşırım. Hani bu insanlar ne yapıyor? DJ'ler asıl hani sahneye atılmış DJ'ler ne yapıyor? Bu adamlar nasıl bir programda ilerliyor? Hepsini görürsünüz, öğrenmiş olursunuz. Hani hevesiniz vardır, DJ olmak istiyorsunuzdur. Büyük sahnelerde yer almak istiyorsunuzdur. Bunlar sizi bir nebze cesaretlendirir. Yani görürsünüz ortamı, tanırsınız. Ona göre de bir plan proje yaparsınız kendinize. Tamam mı? Teşekkür ederim. Beğenmeyi unutmayın.